La ne diyor bu? La anlamay mısın? Taşak geçiyor senden. Temel, altınların bir tanesini satıp 5 tane kombine alalım mı?
Sen ne kafasız adamsın. Sabah biri diğeri polise teslim ettim. Anlamay mısın? Ya bu niye anlamay?
Ne ettin? Altınları karakola mı teslim ettin? Ala bunu. Bak Temel, gelirdin mi uşağım? La o altınların dozu bile bizi 6 ay bakardı ya. Bari ucundan azıcık rendeleseydik de.
Hatıra niyetine bir tane daha ayırmadın mı kenara? He? La hani Trabzonspor'a şaviyi alacaktık?
Polise verdim diyorum. Ködünle mi dinliyorsun?
Anladım. Sen namuslu filmdeki Şener Şen gibi yaparsın. Yani etrafında fazla borç isteyen insan dolanmasın diye.
La siktirtmeyin altınızın ruhunu. Polise verdim diyorum onu ya.
La eş saatten verdin mi sen o altınları? La helal olsun sana abi. Aferin uşağım.
Ha? Şimdiki de çabi diye çiviyi alırız.
Niçin?
Senin kıçına... Tövbe estağfurullah. Beni dinlenimandan çıkartma ya.
Filiz. Bak bunu aldım.
Ay çok güzelmiş ya.
Yalnız 38 bedenini aldım. 36 olmuyor artık.
Ay hiç sorma. Ben de 2 kilo aldım. Bakar mısın? Ne yapacağım?
Akşama kaç kişilik servis açayım Zuhal Hanım?
Aa, ben bir Temel'i arayayım Zehra Hanım.
Varlığım.
Alo aşkım neredesin?
Uşaklarlayım. Engin Reis'in orada. Yaza merhaba partisi veriyorum.
İyi Filiz biz de. Yemeğe oturacağız. Gelecek misin? Bekleyelim mi seni?
Yok, siz yiyin. Öptüm seni, gül yüzlüm.
Tamam canım, öpüyorum ben de.
La Temel. La ne kadar şanslı bir adamsın. Bak seni soran merak eden bir sevduğun var. Yalnızlık çok fena bir iştir ha. Bak geri geliyor ha kayaları taşları bile bir yosun saray. Ama bizi saran hiçbir şey yok.
La koç gibi uşaksın. Seni beğenmeyecek kızın koyan çıktığı yere.
La Filiz bana bakar mı?
Lan ne diyorsun? Oo! Lan niye bakmasın?
La ne bileyim sosyetik kızdır ya. Hani asortiktir biraz. La beğenir mi beni?
Af kurma. Anasının karnından sosyetik doğmadı ya. Sen de 9 aylık doğdun o da. Lan niye beğenmiyorsun kendini? Biraz kendine güven. Ama bak, her şeyden önce onu bu hayatta senden daha çok sevecek birinin olmadığına inandır.
Facebook'a baktım. İlişkisi yok diyor orada.
Allah'ın sevgili kulusun Turgay. Bak hep işin rast gidiyor. Savcılıktan sabıka kağıdı da çıkaraydın madem. La kalk la kalk. Atmacanın biri kızı kapmadan biz erken davranalım.
Bak Temel, ben kendime senin kadar güvenmiyorum.
Kadam, Filiz bizde yemeğe bekliyorlar.
Lan ne dersin?
Uşaklar siz devam edin. Gel lan gel.
Temel'cim yeter. Filizciğim alır mısın sen?
Ay yok.
Turgay, var mı yeni yazdığın bir şiir?
Aa, şiir mi yazıyorsun sen?
Eleymiş. Ben de şimdi öğrendim.
Hadi Turgay ne olur oku bir tane. Kırma bizi.
Hadi kadın.
Kalbimin ortasında bir yer açtım senin için. İstersen sonsuza kadar şampiyon olma. Ben yine de beklerim. Ama yeter ki oyna. Tik oyna. Yüreğini koy ortaya. Ha bu Turgay kurban olsun sana.
Yeminle tüylerim diken diken oldu. Bizim Turgay çok güzel şiir okuyor. Aynı İbrahim Sadri.
Buram buram Avni Aker kokuyor ya.
Yine de içinde sevgiliye ve aşka dair bir gönderme yok değil yani.
Epey bir gönderdim de.
Filizciğim biraz rigatoni alır mısın?
Alayım hadi. Az olsun ama.
La 40 yıllık düdüklü makarnaya rigatoni mi diyorsunuz? Öyle deyince bir şey mi zannedeyim makarna kendini? Alt tarafı düdüklü makarna tut ha.
Turgay ver tabağını, sana da bir kaşık koyayım.
Ay Zuhal'cığım kaşığını alabilir miyim canım?
Abi olur mu?
Olur. <laughs> Nasıl yaptın onu?
Hiç. Gelişine vurdum voleye gitti ya.
Allah.
Bak bir daha yapayım.
Aa, bunu da yaparsan artık.
Bizim Turgay çok yetenekli uşaktır. Moskova sirkinden istediler onu ama gitmedi. Çok tevazu sahibidir.
Size bir şey soracağım. Bilin bakayım ha bu nedir?
Sıtmaya tutulmuş adam.
Değildir.
Titreşim alınmış cep telefonu.
Değildir.
Ne bu ya? Söyle, merak ettik.
Trabzonspor'un attığı golü gören hamsi taklidi yaparım ha buraya ya.
Aa. Ay benim artık gitmem lazım, çok geç oldu.
Aa.
Ay size iyi eğlenceler.
Ben gideceğiniz yere kadar bırakırım sizi.
Zahmet olmasın.
Ne zahmeti ya? Sırtından mı taşıyacağım? <laughs> Bırakırım, buyurun.
İyi tamam o zaman. Hadi canım gel. Araban nerede?
Ne dersin? Benim arabam yok ki.
Nasıl araban yok ya? Sen demedin mi bana gideceğin yere kadar ben bırakırım diye?
Dedim. Dedim de o iş bir tek arabayla mı oluyor? Yürüyerek olmaz mı?
<laughs> Allah Allah ya. Ya sen ne enteresan bir adamsın. Şaka mısın sen? İyi ne yapalım, yürüyelim bari. Hadi.
Aravelli Arafilli, farozli, mahallenin mastesi, mahallenin mastesi.
Ula durup dururken niye gol bastı oynuyorsun?
Lan ben oynamayayım da kim oynasın ya? Bizim Temel Yüce Soylar'ın kızını aldı.
E sana ne bundan?
Girmek sahne ya. Zengin kız alma sırası bana geldi, anlar mısın? Temel Yüce Soylar'ın kızını aldıysa, Turgay da Saralların kızını alacaksa... demek ki ben de ya Zevahirlerin kızını alacağım ya da Garlıbaşların kızını alacağım. Şimdi benden sonra zengin kız alma sırası sen de, anlar mısın? Sen de kalk.
Ulan ne güzel dedin ha onu ya. Arafilli farozli, arafilli farozli, mahallenin mastisi, mahallenin mastisi.
Zuhal'im, sence Filiz bizim uşaktan hiç elektrik aldı mı?
Ben yarın bir kontrol kalemiyle kontrol edeyim bakayım Filiz elektrik almış mı almamış mı? Aşkım ben nereden bileyim?
Zuhal, o kadar güzel espri anlayışın var ki. Etme! O kadar güldü bizim uşağın dediklerine.
Ne bileyim aşkım işte tamam ben yarın sorarım ona. Hadi yatalım biz artık.
Sen yat, gül yüzlüm, ben seni seyredeceğim. Senin en sadık seyircin benim. Başka kanallara bakmayırım.
Hadi fıkra kahraman. Yat da uyuyalım.
Aa, inanmıyorum. Neden almamışlar?
Şimdi Temel biletleri Turgay'ın alacağını sanıyormuş. Turgay da Cemil'in, Cemil de Sinan'ın. Yani anlayacağım maça bir saat kala kimsenin de bilet olmadığı ortaya çıktı.
İyi, anlaşıldı. Maçı bir kafede izleyeceğiz demek ki.
Şey diyorum, bu Zağnos'ta Orijin Kafe var ya orada izleyelim olur mu?
Olur.